Optimum'un dışarıdaki oyun alanına geldik. Tırmanmaya çıktı Selen. En sevdiği şey tırmanmak. Korkma.
Nasıl tutacağım?
Evet, öyle gideceksin. Gidiyorsun.
Böyle mi?
Bayağı da yükseğiz yerden. Evet, öyle gidiyorsun. Buraya geldiğinde ters dön. Ters dönerek ineceksin.
Ters dönerek.
Şimdi ters dönebilirsin. Korkma. Tersini dön. Evet, ayaklarını aşağıya doğru bu tarafa. Aferin sana. Bravo.
Şu çemberlerden geçmiş. Arabayla şöyle gideceğim.
Evet, geriye doğru ayağın. Evet, şimdi evet, aynen öyle. Aferin sana. Geriye doğru. Evet, geri geri ineceksin. Daha rahat edersin. Evet, işte öyle.
Ay ay ay.
Güzel miydi? Eğlendin mi? Yorulduysan çıkabilirsin. Gelebilirsin böyle. Devam etmek istiyor musun? Ama daha yine öyle çıkacaksın. Çıkacak mısın? Böyle kum havuzu var burada. Çok güzel çocuklar için. Bugün hiç kimse yok. Şu an saat erken olduğu için çocukların hepsi okulda tabii.
Ay, çok yüksekteyim.
Evet, bayağı yüksektesin.
Anneciğim.
İnecek misin?
Evet anne, işte.
Tamam, indireyim seni.
Anne yardım. Ay, ah. Çabuk, belim acıyor. Hadi gel, kalksana beni.